Gitti, aldı başını gidiyor.
Hayır, şimdi Sayın Temel Karamollaoğlu Selahattin Demirtaş tahliye olmalıdır dedi lafını kullanacaklar.
Ya
Amasını ekliyorsunuz.
tabii onun için yani böyle bir demokrasi, böyle bir hukuk devleti olmaz. Başka noktalarda da siz bir insanı tutuklayacaksınız. Hapse atacaksınız. Aleyhinde bir dava var. Beraat edecek. Tam tahliye olacağı zaman yeni bir dava açacaksınız ve ondan dolayı tutuklayacaksınız. Ya hukukla böyle oynanmaz. Kimse aptal değil. Böyle şey olur mu? Bu hukuk mu olur o zaman? Sayın Erdoğan kendi halini, geçmişi düşünsün. Şiir okuduğu için siyaseten yasaklandı. Bu bir cinayetti, hukuk cinayetiydi. Şimdi başkası okuduğu zaman yok arkadaş ben iyi niyetle okudum öbürünün canını okurum diyor. Öyle şey olur mu? Buna adalet denir mi? Onun için meselelere yaklaşırken bizim hakikaten bir taraf yaklaşmaya ihtiyacımız var. Ben hareketleri, tavırları, politikaları itibariyle bir şahsı veya bir partiyi tasvip etmeyebilirim. Ama bunun üzerine bir şeyler daha ekleyerek onu düşmanlaştıramam. Yapmadığı, söylemediği sözü ona istinad edemem. Yapmadığı işi de istinad edemem. Olmaz böyle bir şey. Zaten Türkiye'nin problemi şu anda bu. Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı görmüyor bunu. Görse bile görmezden geliyor. Düne kadar kendisi hukuksuzluğa maruz olduğu için bütün dünyayı arkasına alarak Türkiye'ye geldi. Siyasete girdi. Bu sefer bütün
Şimdi aynısı. Peki Osman Kavala için de aynı şeyi düşünüyor musunuz Sayın Genel Başkan?
aynı şey bunu onun için söyledim. Ben Osman Kavala'yı tanımam, bilmem, hiç tanımadığım bir insan.
Yani AİHM kararına uysun Türkiye diyorsunuz yani.
AİHM kararına uyması gerektiğini Sayın Erdoğan kendisi getirdi. Kendisi bunu
Orada şunu da söylüyorlar, çok özür dilerim sözünüzü kestim. Sayın Doğu Perinçek İsviçre